Oh, hayır, yeni başlıyor.
Selamlar dostlar, keyfiniz bozuksa hiç dert etmeyin çünkü bugün Gumball'ın yeni dizisinin fragmanı yayınlandı. Cartoon Network sonunda duyurmayı başardı. Ben iki sene önce geleceğini duyurmuştum da bu kadar bekletmeye umarım değmiştir. Bu videoyu hemen fragmanın çıkmasından bir saat sonra kaydettim. Biraz aceleye geldi. Ama biz de payımızı alalım dedik ya. Uzatmadan abone olup videoyu beğendiyseniz hadi videoya başlayalım. Öncelikle arkadaşlar hemen şöyle bir fragmanı anlatayım. Çok bir şey yok aslında, bayağı kısa zaten. İlk başta her yer toz kaplı bir şekilde Elmore'u gösteriyorlar. Sonra Gumball ve Darwin'i gösteriyorlar. Onlar da toz tutmuş. Sonra Gumball neler oluyor diye Darwin'e soruyor. Darwin alarmı kapatarak okula geç kaldık diyor. Sonra Gumball hapşuruyor. Tozlar gidiyor. Darwin yedi senedir uyuyormuşuz diyor. Gumball da o zaman beş dakika daha uyuyalım diyerek klasik Gumball'lığını gösteriyor. Yani aslında pek bir şey yok arkadaşlar. İleride başka fragman da gelir diye düşünüyorum. Daha belli ki henüz bazı şeyler hazır değil. Daha yeni yeni yapıyorlar. Ama Gumball yapmak da tabii ki kolay bir şey değil. Çünkü bu sıradan bir çizgi film değil biliyorsunuz. Neyse ben şöyle bir fragman hakkında detaylar söyleyeyim. Ne bulursam yazdım. Direkt aklıma ne geldiyse rastgele söyleyeceğim arkadaşlar. Düzen yapmaya hiç vaktim yok. Zaten bu videoyu çok geç göreceksiniz. Öncelikle fragmanın bu kadar kısa olması onun bir Gumball bölümünden sahne olduğunu düşündürüyor. Muhtemelen Burger bölümünden bir sahne bu arkadaşlar. Animasyon konusunda fragmanın altıncı sezondan hiçbir farkı yok. Ama dizide farklılık olabilir tabi. Yine diziye yeni bir isim vermişler. Bu da alternatif bir dizi olabileceğini akıllara getiriyor. Dizinin adını The Wonderfully Weird World of Gumball olarak değiştirmişler. Yani Türkçesiyle Gumball'ın harika tuhaf dünyası olmuş. Biz tabii ki de yine Gumball deyip kısaltacağız. O konuda emin olabilirsiniz. Cartoon Network Türkiye'de bu sefer gayet hızlı bir şekilde paylaşmış fragmanı. Türkçe dublaj kadrosu yine eskisiyle aynı. Bu bakımdan biraz nostalji yaşayacağız. Ondan sonra logoyu da değiştirmişler. Böyle üç boyutlu gökkuşağı renginde yapmışlar. Bu da L G B T sahnelerinin olabileceğini gösteriyor. Eğer böyleyse bence sağlam bir sansür yiyecek demektir. Zaten Max'teki yapımlar da epey bir sansüre uğramış. Ondan sonra bu logo çok fazla model de bulunduruyor. Bu bakımdan biraz ilginç bence. Dizinin ilk olarak Hulu ve Disney Plus adlı platformlara geleceği söyleniyor. Cartoon Network'e gelmeme ihtimali de var. Hatırlarsanız Adventure Time Fiona ve Cake gelmemişti. Ama bunu söylemek için biraz erken. Cartoon Network Türkiye kanalında dublajlı olarak yayınlandığına göre muhtemelen televizyondan da izleyebileceğiz. Ama tabii bu kesin değil. Yabancı dublajda Gumball'ı önceki seslendirmenlerden farklı birisi seslendirecekmiş. Ayrıca çizgi diziden önceki sezonlardan farklı olarak iki D, üç D, C G I, canlı aksiyon modellemelerde görebilecekmişiz. Çok iyi bir kadro var arka planda. Bazılarını diğer yapımlardan tanıyoruz. Birini Amphibia'dan tanıyoruz. Şimdilik bildiklerimiz bu kadar. İleride başka detaylar çıktığında sizi bilgilendireceğim. Şimdi dizinin adını tuhaf olarak değiştirmeleri bana direktmen Void bölümlerini hatırlatıyor arkadaşlar. Bu Rob'u daha çok görebileceğimiz anlamına geliyor. Komedi dizisi olduğu için arkadaşlar böyle rastgele konulara da odaklanabilir. Belli olmaz bu durum. Bir de altı sene olmuş yani Muhtemelen bazı bölümleri unutmuş olabiliriz. Umarım Cartoon Network'e gelir, yoksa birçoğumuz izleyemeyeceğiz. Şöyle televizyondan düzgün bir şeyler izlemek isterim doğrusu. Artık zaten televizyondan pek bir şey izlemiyorum. Onun dışında ilk başta film gelecek dediler, gelmedi. Ondan sonra yedinci sezondan devam edecek dediler, etmedi. En sonunda böyle bir devam dizisi yapmak istemişler arkadaşlar. Bu da bence çok tuhaf ya. Bununla beraber fragmanda Darwin yedi sene dediği için ben dizinin iki bin yirmi altıdan önce geleceğini sanmıyorum. Yani daha bekleyeceğiz bol bol. Tabi biz de artık yaşlandık yani, genç adamlar olduk, genç kızlar olduk. Gumball altıncı sezonda final olurken ben on altı on yedi yaşlarındaydım yani. altı sene olmuş arkadaşlar. Kim öle kim kala yani. Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu göremedik ama en azından bunu görebileceğiz. Yani inşallah. Çok fazla bekledik gerçekten, umarım reboot falan olmaz bu. Ben yine de televizyondan izleyebileceğimizi ve Cartoon Network'ün düşen çizgi film kalitesini arttırabileceğini düşünüyorum. Yani iki yıldızdan iki buçuk üç yıldıza çıkarabilir. Tabi Gumball dışında diğer yapımlarda yolda biliyorsunuz. Onları da bekliyoruz. Onlar hakkında da detay çıkarsa söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, bu video çok çok aceleye geldi. O yüzden bu videonun metnine hiç düzen yapamadım bile. Ancak yapacak bir şey yok. Hem tek başıma yapıyorum hem de zamanım çok az arkadaşlar. Muhtemelen bu videoyu çok geç saatte gördünüz. Neyse, umarım haber sizi mutlu etmiştir. Abone olarak bize destek olun. Bir sonraki videoda görüşürüz.